Hepinize merhaba, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Ve arkadaşlar Minecraft'ta ne yapacağız? E, bu sorun. E, bu size e, sizin bana sorunuz. Şu an ne yapıyoruz diye soruyorsunuzdur. Arkadaşlar Minecraft'ı biliyorsunuz ki bir tane bölümü vardı, çekmiştim. Ama arkadaşlar bu gerçek Minecraft. Ötekisi çakma demiştim. Şimdiki Minecraft e, telefona yüklenmiyordu. Betasını yükledim ve abimle birlikte oynayacağız. Ama bugün değil. Başka zamanlar oynuyoruz ve o zaman da video çekmiyorum. Belki abimden habersiz video çekebilirim. <laughs> Arkadaşlar şimdi Minecraft gördüğünüz şurası dolunca şu şu bölge dolduğunda e, tam olarak girmiş oluyoruz Minecraft'a ve benim yanımda şu an mini e, şeyim de var. Tavşanım da var. Onun tanıtım videosunu bir, bir türlü çekemedim ya. Microsoft hesabı açmayacağım. Eee şu an oyun acayip kasıyor. Arkadaşlar ben Bumblebee. Bumblebee'yim. Paketlerimde bir sorun var. Satın aldığınız paketler ve veya mikro, e, mini coinler yalnızca bu cihazda kullanılabilir ve bir cihaz arası arızası kaybı ya da Minecraft oyununun kaldırılması sonucunda kaybedilebilir. Bir, bir Microsoft hesabı e, ücretsiz ile oturum açın ve e, paket hak ama neyse ama çok önemli bir şey değil yani. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz ben burada Bumblebee oldum. Bumblebee. Ee, bu böyle bir şey. Ben bunu aslında e, bir tane video çekmiştim bunu. Video çektim ama tabii ki ekran kaydı almadım. Ve o yüzden şu anda ekran kaydı alıyorum. Çekmemiş yani. Arkadaşlar şimdi dünya oluşturacağım. Şimdi dünya oluşturuyoruz hemen. Arkadaşlar şimdi burayı kapatacağım ve e, tam şeyler yaptığımda açacağım videoyu. İnşallah gelmiştir yani sesi. Şimdi ben bunu kapatıyorum ve tekrardan geleceğim. Ve arkadaşlar e, hemen dünya oluşturdum ve arkadaşlar şimdi dünyayı e, dünyaya girdiğim anda e, videoya açacağım.
Arkadaşlar e, beta sürümünü ay bir, bir saniye bir şey söyleyeceğim. E, bir şey söylemek için tekrardan açtım videoyu. E, arkadaşlar eğer e, beta sürümünüz varsa ve arkadaşlarınız beta sürümünüze e, giremiyorsa aynı sürümde olmanız gerekiyor ve aynı şeyler e, olacak. Mesela ben elli üç oluyorum. Mesela arkadaşınız da mesela elli altı oluyor. E, elli altı ve elli üçte bir fark var. Yani sadece bir tane şey var. Ve ben şu an arkadaşlar şu süre yeri var ya mesela e, kapatma yeri. İşte orada onu ben nasıl oraya sabitledim hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi galiba dünya oluşacak şimdi. Ee, gelmesi gerekiyor şu an. Heh, geliyor. Yükleniyor diye. Ve arkadaşlar o yüzden mesela giremeyebilir sizin dünyanıza. E, onda da Minecraft vardır ama giremeyebilir. Evet şu an e, yüklenmiş bulunmakta. Sen ne tatlı bir şeysin. Maalesef sizi buradan atmam gerekiyor ya. Niye buradasınız abi? Niye buradasınız? Niye? Şimdi arkadaşlar elimize ilk önce şuradan ıı, arı yumurtası alacağız. Arı. Bakın benim rengimde. Çok benziyor. Şurada e, spamdır koyacağım. Ve bir tane ko e, arı kovanı. Arı kovanı. <clears throat> Kovan. Kovan mı? Ha, arı kovanı. Şimdi durun bir de cam alalım, cam. Yeah, cam aldık. Şimdi arkadaşlar e, <clears throat> şunlar şöyle biraz böyle uzaklıktan buraya koyduk arkadaşlar. Şimdi ben bunu yapacağım. Hemen geleceğim. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Bu kadar e, uzunlukta olur. Şimdi nereye kadar yapacağımı göstereceğim. Şuraya yapayım. Ee, ondan sonra şuraya şunu kır. Aynen bu burada. Bunu buraya yapacağım. Bunu da Allah Allah çarptık dur. Tam bunun Tam burada bitecek. Evet. Evet. Şimdicik burayı bitirip hemen geliyorum. Tamam. Ay ben videoyu kapatmayayım. Hep arkadaşlar hepinize merhaba diyordum ya. Of. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an şu an tam da şu an arkadaşlar e, arı kovanımızı yapmak, yapmış bulunmaktayız. Yeah. Ay, ay pardon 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 çok özür dilerim, çok özür dilerim. Evet, burası bal köşesi. Hmm. Oh. Hmm. Ne güzel oldu. Arkadaşlar arıları neyle besliyorlar ki? Şu an girip de Google'da da yazamam ki. Acaba arıları nasıl besliyorlar? Neyle besliyorlar? Arıları.
Şu arı besleyici diyesek. Şimdi ben bunu şey zannediyordum. Bu gübreci, gübreleyiciymiş. Ah nereye? Koy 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 koy. Burayı kapatalım artık, çıkmasınlar diyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arılarımız burada. Yakınlaşırsınız. Aa, arılar buraya giriyormuş. Arılar bal bırakmak için oraya giriyor. Bu arada şu sandığı düzenleyelim. Ee, şimdi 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 şimdi. Şimdi onları şöyle koyalım. Ee, yiyecekleri şöyle koyalım. Şunu ben alayım. Yemekler böyle olsun. Bitkiler buraya. Şöyle de hep ekipmanlar böyle böyle. Hep bunlar çıkıyor bunlar. Ben bunu nereye koyacağım şaştım yemin ederim. Evet, burası bal dünyası.